Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Süpermarket Oyunu Simülatör diye bir oyun oynuyoruz. Bu oyunu nasıl denk geldim söyleyeceğim. Bu arada ben T R uzun zaman sonra video çekmeye başladım. Şimdi oyunu Schoolboy Runaway diye bir oyun oynuyordum. Reklam çıktı. Bunu gördüm. Şimdi ben bunu dedim. Bende hile var. Happy Mod var yani. Happy Mod'dan indiriyorum. Ben de hilesini Happy Mod'dan indirdim. Hileli oynayacağız arkadaşlar bugün. Genel hile yaparım ben. Başlayalım. Şimdi öğretici. Öğreticiye gerek yok. Kendimiz öğreniriz. Kendimiz ya abi. Tam hile öğretici yapmamız gerekiyor. Alfa, Baba, Piro, Sigmalar asla öğreticiye bakmaz sevgili izleyiciler. Bu arada o bir milyonumuz var. dokuz yüz dokuz yüz doksan dokuz enerjimiz var. Şimdi şu zıplama, bu fırlatma. Basıyoruz. Basılı tutuyor. Tamam, basılı tutunca da oluyor. Şimdi. Heh. Ne çöp kutusu? Buna basınca çöp kutusu. Şimdi tekrardan buna geliyoruz. Etiket fiyatı belirleyeceğiz herhalde. iki yirmi iyi bence ya, kar yaparız. Neyse biraz pahalı oluyor. Bizden şunu bir lira yapayım. Ne? Mağazayı açalım diyor. Tamam, böyle açıyoruz. Kasaya da böyle gidiyoruz. Kaç çıkışı. Şu ne? Neyse öğreticiye devam edelim. Evet, şu an beş doksan beş verdi. doksan altı. Şimdi bunu böyle basıyoruz. Kart verdi. dört nokta sıfır dört yapıyoruz herhalde. Bir saniye dostum, bir saniye. Bu ne? Tamam. A fiyat tam para. Buradan tedarik yapabiliyoruz. Şu kapatalım. Yine kredi kartı dört nokta sıfır dört. Bay bay, görüşmeyiz şimdi. <clears throat> Burada eşyalarımız var. Mal seviyesi gözüküyor. Gün gözüküyor. Diller falan. Ayarlar. Ben buradan biraz tedarik yapayım o zaman. Senden iki paket, senden de iki paket. Senden bir paket, senden de bir paket alalım. Ne geldi? Tamam. İyi. Orada enerji. Lan open mı ne? Git git, hayır open değil, open değil. Biraz daha, bir tane daha sipariş edelim.
Dream Cafe. Kutuyu buradan açıyormuşuz. Rafları buradan açıyoruz. Etiket. Uuu, pahalıymış bak. Şunu böyle yapıyoruz. Şimdi çöpe. Ama fırlatabiliyoruz lan. Tamam, ben biraz fırlatırım. Bunları şöyle koyalım. Bir buçuk lira olsun bunlar da. Oğlum biz nasıl bakarız lan? Şimdiki zamana bak. Bakkaldaki bir S iki yüz bile bir T L. Tamam mı? Bunun bir buçuk T L ama bu. Hani mısır gevrekleri bizde, yani bu tür gevrekler bizde yüz lira. Buraya bak, bir elli iki dolar. bir elli iki dolar kaç lira? Şu an elli T L bir şeydir oğlum. Bu kadar ucuz şey olmaz ya. Şu altta da böyle bir reyon gibi bir şey belirleyeceğim. seksen kuruş olsun. Çok ucuz bir bakkalız. Lan. Açtık paket, ne yapacağız? Geç şuraya. Atınca girmiyor musun? Heh. Adı niye olmadı anlamadım. Ödeme işlemlerini tamamla diyor şimdi. Ee. Ya dur şöyle yapalım. Şimdi bunları alamıyor muyuz? Şu tuşla alıyoruz da. Sen kal. At seni. Lan dur dur dur. Şuraya şunları koyalım. Böyle bir eşit bir şey olsun ya. Tamam sen gittin. Gel çalmayın lan. Tamam. Böyle güzel oldu. Şunları alalım. Şu ne? Bu yerleştirme. Yerleştiriyoruz. Neyse al. Ee, şu altı yerleştirelim. Lan oğlum bassana. Ha. Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi şunları da yerleştirelim. Ödeme işlemi beş tane ödeme işlemi tamamlamamız gerekiyor. Ben şunları hallediyorum ama ne yazık ki. Ee, şunları yerleştirdik mi? Dükkanı açalım. Açamıyorum. Atamadım şu an. Neyse dükkan açıldı arkadaşlar, girebilirsiniz. Aradığınız her şey var. Bu ne? John Wick. Uf, John Wick. Ama daha çok fantastik film gibi ama John Wick bak benziyor. Şehri gezelim lan biraz. Gir-, giriyor mu? İçeri giriyor. Şura var. Böyle bir şey. Biz niye açamıyoruz bunu? Oğlum ne var o kadar dolur? Orada başka eşyalar da var bende olmayan. Lan.
Aa, otuz dokuz lirayı nereden veriyoruz ya? Al. Hmm. Oy, yeni lisans var. Lisans mevcut. Hmm. Para vermiyoruz buna. Dükkan kapalı da kardeşim. üç otuz bir T L veriyoruz.
Aha.
Şimdi neden bu kadar fazla para veriyorsunuz? Ben sizin olayınızı anlamadım.
Aha.
Hani iki tane şey alıyorsun, para üstü bekliyorsun. dört nokta elli dokuz. Hmm. Bay bay. E, dükkan kısmı belirdi. Böyle bir şey var. Oo, bunlar gelmiş. Şuradan da bunları bulabiliyoruz. Şuradan yapmak daha mantıklı olacak. Şurayı bir gezelim. Mobilya var. Mobilya bölümü. Akşam oluyor. Dükkanı kapatacağız az sonra. Oh. Sıfırları var. Kartonları kaldırdı diyor. Tamam. Burada ne varmış mesela? Şunun Tropical Orange Pamuk Gif, Jaleo, Choco Cream Bread var. Coco Pops, <laughs> Mini Milk, Strawberries yani çilekli yoğurt, yumurta, avokado, tereyağı var. Cips, kola, mozzarella, yine kola Spark falan. Sans beşte böyle oluyor. Geniş yeme var. Mal seviyesi üç diyor. Mal seviyesi beşte, mal seviyesi sekize kadar gelmeye çalışırız bu videoda. Gelemeyiz ama ya. Günü bitirelim. Evet, kırk altı lira kar yapmışız arkadaşlar. Şimdi mağazam kapalı benim. Ha. Şöyle basılı tutunca şu oluyormuş. Şimdi şuraya yerleştirelim. Sen de gel. Şimdi gelebilirsin buraya. Tamam, şurada boşluk mu kaldı? Yok. Gözükmüyor.
Biraz bir şeyler sipariş ettik. Bir şey daha. Bir şey daha. Şimdi dükkanın kapalı değil mi? Kutuyu açtık. Böyle bir şey. Dur şunu buzdolabının yanıma koyalım. Tamam, sen şuraya. Tekli buzdolaplarını şuraya yerleştirelim. Yani bu videoyu izlerken sıkılabilirsiniz. Yani ben bile sıkılıyorum oynarken de yani. Sıkılma derken uğraştırıyor oyun. Ama ben oynarım. Merak etmeyin. Şimdi şunu şuraya yerleştirdik. Sanki biraz fazla buzdolabımız var gibi. Ee, yer yok, evet. Yer yok. Uf. Harika değil mi? Şimdi böyle dolanmamız gerekiyor bunlar için. Şöyle böyle saçma sapan bir şey yaptım. Double dick'i nereye koyabiliriz? Şurayı da geçemiyoruz ki. Abi yok, olmuyor ya abi. Seni satalım. Sat. Biraz da sipariş yapalım en iyisi. Neyse, mağaza seviyesi üçe kadar bir şey yapalım. Duralım. Ne yapıyorduk? Açıyorduk. Tedarik de yapayım. Şöyle bir şey varmış. Selamun aleyküm.
Tamam. Oğlum bu kadar para da yani biraz fazla değil mi? Lan. John Wick'e çok benziyorsun sen. Nokta on sekiz. on dakika on beş dakika gibi bir şey olmuş sanki ama.
Uh-huh.
Tabii kişi gelmesin oğlum, yeter lan.
Uh-huh.
Ve üç seviye oldu. Yeni gelişleri yeni lisans. Hiçbir şey vermiyor. Bay bay. Şimdi, e, buraya gidiyoruz. Şuradan. Genişleme var. Lisans var. Şunlar da lisanslar arkadaşlar. Şunları satın aldım. Bir de şundan satın aldım. Ürünler. Bir de yepyeni ürünlerimiz var. Genişledik. Daha iyi oldu bu. Şöyle bir şey yaptık. Ee, şunları bence alalım. Yani bir şey buzluk bölümünü şuraya yerleştirebilmek daha mantıklı olur. Gibime geliyor. İşte yine iki tane malımız var bizim. Biraz fazla buzluk almışız. Kahve bitmiş oğlum. Herkes kahve almış. Bak Türklerin gücü bu. Siz girebiliyorsunuz herhalde. Girebilirsiniz. Şimdi reyon sayısı biraz fazla art-, artacak yani.
Şimdi bu arkadaş şu arkadaş buraya geliyor. Böyle güzel bir şey oldu. Yine bir sebzelik buraya gelsin. Şu ne yapacak? Ortada öylece dikiliyor. Şunu satalım. Şimdi bir tane daha arıyor. Yanlış gidik. Bir tane birazdan videonun sonuna geliriz ya. Geldi. Evet, şöyle bir şey oldu. Güzel oldu. Evet, güzel oldu. Şimdi şuradan <clears throat> iki tane sipariş edelim şunlardan. Deneyelim şansımızı. Böyle iyi. Evet, şimdi birazcık mal alacağız arkadaşlar. Yine günü bitirme zamanımız geliyor. Kalan malları çöpe atalım. İsraf mı? İsraf yapayım değil mi? Öyleyim arkadaşlar. Yazık. Bana saygı duyun. Elmaları çöpe attım az önce. Gün bitmesine yarım saat var, yani kırk beş dakika bir şey. Oyundaki günün, yani şu saate bakarsanız gün iki yazıyor. Anlarsınız. Basket. Başaramadık.
Bu sefer daha da kötü attık. Ne oluyor oğlum? Yeni gündeyiz. Tam mağazam kapalı, anlıyorum. Tam oturdu lan. Oba, basket attık. Sen arkadaşlar bir şey bakıyorum. Şu malzemeleri yerleştirince videonun sonuna gelelim. Yani oyunu merak ediyorsanız ismini yazarım zaten. Bunlar ne şimdi? Portakal. Yüksek ihtimalle Spanish Orange yazıyor ama İspanyol portakalı. Evet, İspanyol portakalı. Evet arkadaşlar, şunu da çöpe attıktan basket atarsam videonun sonuna geleceğim. Atamadım. Yine de geleceğim. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim ve bay bay.